Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat altıda yeni video yayında, bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine şöyle bir tavır takındım arkadaşlar. Çünkü çok uzun zamandan beri beklediğim ve almak için çıldırdığım yağmacı setim geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün sizlerle beraber bin sekiz yüz V P yatırdım. Direkt yatırdım arkadaşlar ve bugün yağmacı vandalı çatırt diye alıyorum arkadaşlar. Hiç beklemeden. Yağmacı vandalı çatırt diye aldım bak, görüyor musun? Şimdi biz bunu aldık. Şöyle mükemmel bir kostüm. Şöyle görmüş olduğunuz mükemmel stilleri var. Ben şöyle hemen direkt görsel efektleri çatırt diye açıyorum. bir, iki, şu da sonuncu seviye, dördüncü seviyesi yani. Açtık. Ne oldu abi şimdi? Coştu. Şu an bu. Artık bu. Şimdi stil konusunda kırk radyanitim var. Normal kırk beş lazımdı. Şu stili açmayacağım arkadaşlar şimdi. Şu stili açacağım. Bir bunu açacağım. Bir de bunu açacağım şimdilik. Diğerini de sonra açacağız hep beraber. Ama şu kalıyor. Çünkü beş radyanitim yok. <laughs> Onu da yakın zamanda alacağım. Şimdi hemen oynanışımıza geçelim. Bu arada geçmeden önce like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda abone de değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi oynanışa geçiyoruz. İyi seyirler. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi yağmacımızı aldık. Şöyle dedik ki bir tane de ranked girmez miyiz abi? Ranked'ımıza girdik. Güzel bir mücadele sizlere bekliyor olacak inşallah. <laughs> Umarım öyle bir şeyler olur. Şimdiden sizlere iyi seyirler diyorum. Aldım ben birini.
altmış vurdum.
Cenaz, cenazeden öldü bu arada.
Omen altmış vurdum.
Ne görecekler ki?
Birini aldım.
Bir düşman kaldı.
Birini aldım.
Çok iyisin.
En son middeydi.
Helal.
Helal.
Bravo.
Helal.
Anla ki.
Av başladı.
altı.
Rampa var.
Bir düşman kaldı.
Biri E S L. E S L o.
Helal cenaz.
Ben silah alacağım, bekle.
Rampa rampa.
Bravo.
Ucuz.
Helal oğlum be. Pompalı kanka ya. Evet gençler, altı tane kill, iki tane asistle oyunumuza devam ediyoruz. Kostüm çok güzel. Ama sanki daha fazla sekiyor Vandal. Ben anlamadım. <laughs>
Reis doksan dokuz.
Bir düşman kaldı.
Hemen onun orada. Kutunun orada. Helal be oğlum.
Spike yerleştirildi.
Deşte girdi. Bir tane daha giren var.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Mid'de diğeri. Çöz şu. Ha yok bak kurulmamış daha. Bende diğeri bende.
Geldim onu almaya. Helal oğlum. Oğlum.
Ay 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 ay.
Dünya kararıyor lan bir anda. Ne oluyor? Şuna bak. Aldım ben bunu, tamam.
Abi B üç B üç ya.
Evet agalar. Az önce bir tane kill aldık, sonra öldük. Mükemmel yani. Gerçekten harikulade. Yani körümüz var.
Duvar atayım girelim.
Okey. Körüm var benim de. Bombayı arkaya sallaman lazım.
Orba attım, aldırın bana. Tam sallıyorum.
Duvar kuruldu.
Ne görecekler ki?
Kör attım. Bir körüm daha var.
Ne görecekler?
Girin abi, kurun.
Gel gel.
Duyuyorum.
City var bir tane. Böyle bir bakalım abi.
Spike yerinde.
Buradan belki birisini vururuz.
Ultim var bir
Şu silahın güzelliğine bakar mısınız ya? Bu nedir be arkadaşlar be?
Bomba açık kanka.
Öldü öldü, güzel.
Yeni öldü. Nice.
Mid'de Jett şu an. Koş abi. Ulti bastım ben. Res Q Q.
Bariyer çanta yolda.
Körüm var, bekle. Kur kankam.
Ne girdik be.
Spike yerinde.
Ölmeyin abi şimdi. beşe dördüz.
Bomba dostum yolda.
Heaven'a attım su. Mid var.
Arkasında Omen var. Scope açmayacağım arkadaşlar. Siz de bana demiştiniz scope açma diye.
Gel ulti at, gel ulti at.
Omen City. Kaç kanka kaç.
Can atayım, gel can at.
Kaç.
Bir düşman kaldı.
City de o.
Helal.
Ya oğlum.
Let's go.
Helal.
Tamam beyler, elinize sağlık, güzel. Helal oğlum.
Ciao.
dörde dördüz tamam.
iki A var.
A Heaven var. Kanka silah alsana şey aynen.
Ya şaka yapıyorsun sen ya.
Ben A geçiyorum.
Osman
Odin almış bu. Gireriz abi.
A'da var.
İçeride var. Aldım onu.
Oy.
Oy harbi.
Bir düşman kaldı. Orada.
Şurada lan. Vurun oğlum onu.
Push atmayın. İki, can, iki canı var adamın. Push atmayın abi.
İki can aynen, vurun onu.
Gözlerini kapatalım.
Körledim, helal oğlum.
Orada.
Şurası var şurası.
Canım yok ha.
Oradan körledi beni.
Arka dikkat, arka dikkat, arka.
Aynen arka dikkat.
Reyna canım yok arka.
Gözlerini kapatalım.
Kör attım geçin.
Çok geri oluyorsun lan.
Kör attım geç. Omen yakın oynayabilir.
Mermi de söyleyeceğim ha.
Benim ben.
Can basacağım kendime.
Tamam bekleyin. Cypher bir dakika bekle kanka burada. Yakın var.
Bahçe bahçe.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Helal.
Helal oğlum be.
Sonuncusuydu.
Ay.
Bekle bekle bekle. Aldım onu.
Dolduruyorum.
Ulti bastım. Ulti basamadım.
Ne görecekler ki?
Bir de A'da.
Kur.
Canım yok ha.
Gözlerini kapatalım.
Spike'ı yerleştirdim.
Burası.
Reis gel, beraber onu vururuz. Gel abi benimle. Gel.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Titriyecekler.
Helal.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Duvara kur.
Dolduruyorum.
Kurun kankam.
Çekilin yolumdan.
Helal oğlum. Bekle, düşmeyin.
Vent'te kırk vurdum Reis'e. Vent'te kırk vurdum. Göster göster. B tünel kaç? B tünel kaç? Reis kaç kaç kaç.
Heaven var bir tane.
Dön kanka B tünelden. Aynen dön.
Ya ya. seksen yedi.
Oğlum bu ne?
Bir düşman kaldı.
Oy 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 oy. Kanka yakın var. Evet, oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden diyecektim ama sonrasında patladık abi. <laughs> Bir tane kill aldık. Ama olur böyle şeyler arkadaşlar. Bunlarda hiç sıkıntı yok. İlk turu kazanamayabiliriz. Gayet normal şeyler bunlar yani, sıkıntı yok.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
O ne lan?
Kurdu saldı kanka üstümüze.
Tamam.
Yakın var, yakın var.
Ne görecekler ki?
Yakın bir tane daha var bu arada, long tarafa. Long var, buraya zorlama. Gel, koş abi aya, koş abi aya. Dön aya.
Lan Hamam hamam.
Arka.
T P fake diyor.
City.
Tamam ben burada. Tamam tamam. Evan'a çıktı galiba.
kırk yedi solda.
Şimdi çürü.
Lamba olabilir, arka olabilir. Ben lamba bakıyorum.
Ne görecekler ki?
Lamba city var. İkiler kanka.
İzini buldum.
Ulti basıyor. Helal be sana be. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Atıyorum körü, giriyoruz.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Attım körü, girdik. Çekmiş lan bu. Helal, aldım. <laughs> Kör, kör de başı, savaşı.
Heaven, heaven.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Oğlum şansa vurdular.
Oy. Tamam ben can fullüyorum. Sıkıntı yok. Tamam biz T P'den önce... Oy. Ne yaptım lan ben ona? Arkadaşlar.
T P attılar.
Kanka gireriz biz şeye, A'ya. Gel abi.
Gir, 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 gir.
Bravo be.
Bitti.
Aldım ben birini. <laughs> Kaç kaç. <laughs>
Yo ne bro?
Spike bizden.
Bak şurada. Şorta şorta şorta.
Geldi.
Okey. Çift pick dedim.
Bir düşman kaldı.
Helal, bu da burada. Bekle. Ben bunu alacağım. Yemle şunu. Yemle şunu şuradan.
Orada. Son on saniye.
Helal oğlum.
Helal.
Helal lan sana.
Ne görecekler ki?
Dönecek mi?
Gelmiş kanka seksen. Phoenix önümüz.
Aldım onu.
Oğlum adam elbap girmiş lan, arka arka bizim başımıza.
Helal oğlum, G G. Ve tekrardan plat bire geri terfi ettik aga. Arkadaşlar nasıl bir mücadeleydi bu ya? Bence çok güzel mücadeleydi. on dokuz kill dokuz tane asistle on üç on kazandığımız çok güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat altıda yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Turn it up and then I'm gonna take it down.